Yanlış işler yapıyorsunuz. Sonra da para kazanamıyorum, fakirim diye şikayet ediyorsunuz. İnsanlar evlenemez olmuş, boşanmalar artmış. Erkekler kadınları neden mutlu edemiyor? Fakirler o yüzden. Arkadaşlar, doğru işi yaparsanız fakir olunacak zaman değil, asla değil. İki yıl önce tamamdı, iki yıl önce haklıydınız. Ama artık değil. Neden? Çünkü yapay zeka var. İşleri yapay zeka yapıyor. Ben nasıl gün ortasında şu anda burada deniz kenarında pro keyfi yapabiliyorum? Yapay zeka çalışıyor. O yüzden nasıl çalışıyor diyorsun şimdi? Ne iş yapıyor? Video üretiyor. Yüzlerce YouTube kanalına yüklüyor. Medya imparatoruyum ben ya, oturduğum yerden. Medya imparatorluğu yapıyorum yapay zeka sayesinde. İşte çok çalışarak zengin olunsaydı madenciler ve inşaat işçileri zengin olurdu arkadaşlar.